Güne daire günün konuğuyla devam ediyoruz değerli izleyenler. Bugün konumuz YGS tercihleri, 29 Temmuz'da başlayan ve 3 Ağustos'ta sona erecek olan tercih süreci devam ediyor. Bu süreç çok önemli. Özellikle uzun bir dönem hazırlanan ve girilen sınavların sonrasında asıl mesele burada yapılacak olan tercihler ve tercihler sonucunda kazanılan bölümle birlikte bir gelecek inşası. Bu inşa içinde bu dönem çok önemli. Özellikle sağlıklı bir tercih yapabilmek çok önemli. Çünkü bazen tercih hatasından dolayı çok iyi yerlere, çok iyi bölümlere gidebilecek öğrenciler bazen istedikleri bölümlere gidemeyebiliyorlar. Gidebilecekleri imkanlar ve puanlar varken. O yüzden bu önemli süreci değerlendireceğiz. Bugün konuğumuz eğitimci Cengizhan Kaya. Efendim hoş geldiniz. Günaydınlar, hayırlı sabahlar.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Evet, az evvel de söylediğim gibi önemli bir süreç hem sizin camianız için hem de sınava girmiş ve üniversiteli olmak isteyen genç arkadaşlarımız için. Bunları hocam önce sizi bir tanımak isteriz. Sonrasında başlayalım.
Öncelikle çok teşekkürler. Tabii özellikle önce şunu söylemek istiyorum. 15 Temmuz'dan beri acı pek çok haber alıyoruz. Bugün programımızın başında siz en son Hakkari'de ve Ordu'dan gelen haberleri de aktardınız. Öncelikle tüm şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Milletimizin başı sağ olsun. Böylesine bir sürecin içindeyiz ve böylesine bir sürecin içinde çocuklarımız da hayatları anlamında çok önemli bir karar aşamasındalar. Yıl boyu çalıştılar, emek harcadılar. Şimdi tabiri caizse tercih zamanı.
Evet.
Böylesi bir süreçteyiz. Cengizhan Kaya, ben İbn Sina Okulları'nın müdürüyüm. Sağlık, İtfaiyecilik ve Anadolu Lisesi'nin müdürüyüm. Aynı zamanda yıllardır eğitim danışmanlığı, tercih danışmanlığı yapıyorum.
Evet, bugün de sizinle içinde bulunduğumuz tercih sürecini değerlendireceğiz. Şimdi efendim önemli bir süreç dedik ama her zaman da heyecanlı bir süreçtir. Bu heyecanlı süreçle ilgili ilk bilgileri almak gerekirse, yani tercih ne zamana kadar devam edecek, bu yıl bir takım değişiklikler var özellikle tercih sayısı noktasında. Bunlardan başlayalım. Neler söyleyeceksiniz ilk olarak bu içinde bulunduğumuz süreçle ilgili?
Evet, genel hatlarıyla birkaç temel bilgi aktarmak faydalı olacaktır. Bunlardan bir tanesi öncelikle tercihler 29 Temmuz günü başladı. 3 Ağustos'a kadar devam edecek. 3 Ağustos 24'e kadar, yani gece 12'ye kadar adaylar internet üzerinden tercihlerini gönderebilecekler. Yine bu tarihe kadar eğer şu an mesela tercihlerini yapmışlarsa ve bir değiştirme ihtiyacı hissediyorlarsa yine 3 Ağustos gecesine kadar bu değişiklikleri de yapabilecekler. Bu değişiklik hakkına sahipler. Bu yıl sizin de söylediğiniz gibi tercih sayısı anlamında bir değişiklik söz konusu oldu. 30 tercih yerine adaylar 24 tercih yapacaklar. Bu da yine önemli bir nokta. Yine geçen yıldan beri uygulamaya başlanan özellikle bazı bölümler için YÖK tarafından bir anlamda baraj getirildi. Başarı sırası barajı getirildi. Bu 4 fakülte için sadece mevcut. Bunlar Hukuk Fakültesi için TM3 puan aralığında 150.000 başarı barajı getirildi. Tıp Fakültesi için MF3 alanında 40.000 baraj sırası getirildi. Mühendislik fakülteleri için yine MF4 puanında 240.000 başarı sırası barajı getirildi. Ve son olarak yine mimarlık bölümü için 200.000 başarı sırası getirildi.
Yani şunu sormak gerekir o halde. Yani bu sıralamanın altında olan öğrenciler tercih ettikleri takdirde yani boş bir tercih mi yapmış olacaklar?
Evet, tercih hakkına sahip olmayacaklar. Zaten sistemde bir anlamda o ekranı, uyarı ekranı gelecek ve tercih yapamamış olacaklar adaylar bu bölümler için.
Bunu nasıl okumak lazım? Hani burada nasıl bir mesaj çıkarmak lazım?
Burada tabii şunu da değerlendirmek lazım. Özellikle hukuk fakültesi gibi, tıp gibi, mühendislik gibi, mimarlık gibi bölümler gerçekten de ülkemiz için son derece öneme sahip meslekler. Bunların YÖK tarafından belli bir baraj puanı koyulması, bu bölümlerin kalitesinin korunması anlamında, gelecekte de daha kaliteli niteliği korunması anlamında son derece önemli ve doğru bir adım olarak değerlendirmek gerekiyor.
Ya zaten bu sıralamadaki öğrenciler gitmiyor muydu buraya?
Evet. Evet, yani hani yine de tabii malum vakıf üniversitelerinin durumundan dolayı daha farklı durumlar da söz konusu olabiliyordu. Bu da şuna yol açıyordu. Öğrenci yine bu başarı sırasının altında o bölüme gittiği zaman çok ciddi zorluklar çekiyordu. Bu bölümü bitirmek anlamında da zaten sıkıntılar yaşıyordu. Dolayısıyla aslında iki yönden de bakıldığı zaman doğru bir adım gibi görünüyor. Yine birkaç ayrıntıyı daha aktarmak faydalı olacaktır. Daha eskiden kamu yönetimi, uluslararası ilişkiler gibi bölümler TM3 puanıyla hani öğrenci alırken bu sene yapılan değişiklikle beraber TM2'den öğrenci alacaklar. Yine halkla ilişkiler, radyo TV, gastronomi bölümleri de TS2 puanından TS1 puanına geçmiş oldular. Bir diğer husus da yine özellikle bu yıl geçmiş yıllara nazaran yeni bölümler açıldı. Bunlardan da bahsetmek istiyorum. Mesela yeni bir bölüm olarak dijital oyun tasarımı hem 4 yıllık fakülte olarak hem 2 yıllık fakülte olarak bu sene ilk defa açıldı. Endüstri mühendisliği programları şeklinde daha genel bir toplama bölümü açıldı. Enerji ve malzeme mühendisliği, daha önce hani metal ve malzeme mühendisliği vardı. Bu anlamda enerji ve malzeme mühendisliği diye yeni bir bölüm açıldı. Yine uçak gövde motor anlamında bir fakülte açıldı. Bunlar da iletişim tasarımı ve medya, film tasarımı, kurgu, ses ve görüntü yönetimi şeklinde de yeni bölümlerimiz açıldı. Yine son olarak havacılık yönetimi, yaşlı bakımı ve aşçılıkla ilgili açık öğretimde de bölümler söz konusu olmuş oldu. Bu da adaylar için dikkat edilmesi gereken yeni açılan bölümlerden. Son olarak yine şunu da söylemek lazım. Daha önceden zihinsel engelliler, görme engelliler, işitme engelliler ve üstün zekalılar olarak ayrı ayrı öğretmenliklerken bu sene bu bölümler birleştirilerek tek çatı altında toplandı ve özel eğitim öğretmenliği adı altında daha çatı bölüm niteliğinde bir bölüm oluşturuldu.
Evet. Evet.
Bunu da adaylara hatırlatmakta fayda var.
Peki şunu soralım. O zaman şöyle diyelim. Şimdi çatı bir bölüm olarak Değiştirildi. Ancak kişi görme engelli öğretmeni olmak istiyor hep. Ve o noktada ileride bir kendisine meslek çizmiş. Üniversite içerisinde bir dağılım olacak mı acaba daha sonra?
Tabii üniversitenin içinde öğrencinin o bir anlamda ihtisaslaşmak istediği alana yönelik seçmeli dersler seçerek, seçmeli dersler şeklinde yönlendirilerek ilerleyen aşamada o şekilde yönlendirilmiş olacak.
Yani tercihlerin içerisine koyabilirler bu bölümü.
Tabii. Aslında genel anlamda tabii bizde hani özellikle yapılan değerlendirmeler de o yönde. Bir anlamda açıkçası engelli ifadesi de çok hoş durmuyordu. Benim algıma da hani pek çok insanın algısında çok uygun olmuyordu. Görme engelliler öğretmenliği, zihinsel engelliler öğretmenliği gibi ismiyle de içeriğiyle de özel eğitim öğretmenliği daha yaygın ve şık oldu diye düşünüyorum.
Evet, zaten kurumların adı da o şekilde.
Evet, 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 evet.
Özel eğitim kurumları diye geçiyor. Yani öyle o kurumlarda çalışanlara da özel eğitim öğretmenleri demek bence en doğru, mantıklı. Bu yılın en mantıklı kararlarından, değişikliklerinden bir tanesiydi.
Evet, yine hatırlatmakta fayda var. YGS 4 puanıyla bu bölüm öğrenci alacak.
Evet. Efendim şimdi kısa bir aramız var. Aranın ardından daha detaylıca sormak istediğim sorular var. Özellikle tercih sürecinde olan gençlerin ve onların ailelerinin kafalarında bir takım soru işaretleri var. Bunların hepsini size yönlendireceğiz reklamlardan sonra. Evet değerli izleyenler, bugün konumuz YGS tercihleri. Süreç içerisindeyiz. Önümüzdeki çarşamba günü saat 24'e kadar devam eden bir süreç. Tercihlerini yapan öğrenci kardeşlerimiz olabilir. Belki bugünkü sohbetimizle birlikte bir takım değişiklikler yapmak isteyenler olabilir. Bu haklara sahipler. Hala tercihlerini yapmamış olanlar için de bu sohbet belki bir yol çizme konusunda katkı sağlayacaktır diye düşünüyoruz. Reklamlardan sonra konuğumuzla birlikte devam edeceğiz.
Olursunuz. Evet. Hani hangi işin iyisiyseniz mutlaka bir yere gelirsiniz. Çok da hani bu konuda uzatmadan mesela dediniz ki 4. 5. yılına gelmiş. Artık bu öğrenci kendi mevcut durumuna göre kararını verip doğru tercihini yapmalıdır. Doğru tercih nedir? Mevcut koşullara göre alternatifler içinden en doğrusunu seçmek.
Evet. Şimdi bir de tabii bu tercih sürecinde işte bölge, üniversite, bölüm üçlüsü içerisinde boğuşup duruyor öğrenciler. Mesela örneklemek gerekirse daha iyi anlatmak. İşte Türkiye'nin doğusunda orta seviyede bir üniversitede işletme okusam ne olur, okumasam ne olur? Ama işte bir İzmir'de, bir İstanbul'da, bir Ankara'da işletme okursam o işletme diplomamla çok iyi yerde iş yapabilirim gibi bir algı da var. Doğru bir algı mı bu?
Tabii şu göz ardı edilemeyecek bir gerçek. Nüfustan dolayı mesela bir İstanbul, bir Ankara, bir İzmir nüfus olarak Anadolu'daki pek çok şehre daha büyükler. Bu da doğal olarak orada daha geniş bir iş alanı demek. Ama şunu göz ardı etmemek lazım.
En temel konu yine insanın kendini yetiştirmesi. Örnek veriyorum, İnönü Üniversitesi'nde işletme okudunuz. Üzerine gittiniz İstanbul'da ya da başka bir üniversitede bir MBA aldınız, yüksek lisans yaptınız, doktora yaptınız. Buna engel hiçbir konu yok. Önemli olan insanın kendini yetiştirmesi. Yine mesela pek çok bölüm için, örnek veriyorum eğitim fakülteleri için. Eğitim fakülteleri açık söyleyeyim Ankara'da da, İstanbul'da da, Malatya'da da eş düzeyde eğitim niteliğine sahip, eğitim ve çalışma alanına sahip bir alan. Dolayısıyla öğretmenlik bölümü için farklı yerlerde okumanın çok çok farklı olduğunu düşünmüyorum.
Yani şehir seçmenin bir mantığı yok. Yani İstanbul'da okumak istiyorum diyor.
Tabii.
<laughs> Yani şu bölümü okumak istiyorum demiyor çocuk. Diyor ki İstanbul'da okumak istiyorum diyor. Yani evet.
Burada tabii zaman zaman rastladığımız durumlardan bir tanesi. Öğrenciler hani o yaşlarının da getirdiği şeylerle bir an evvel aileden kaçmak, işte dışarıda okumak gibi bir takım şeylere kapılabiliyorlar.
Özellikle büyük bir şehirlerde.
Hatta bazen işte o tercih kılavuzunu incelerken çocuğa zaman zaman söylemek zorunda kalıyoruz. Ya sen tatil yeri mi bakıyorsun, öğrencilik için mi yer bakıyorsun?
Evet.
İşte haritadan tatil yeri gibi bakar gibi bir takım tercihler oluşabiliyor. Tabii ki bu tür tercihler de doğru tercihler oluşturmaz.
Evet. Peki her yıl böyle konuşulur işte geleceğin meslekleri diye. Bu noktada sizin de söyleyebileceğiniz meslekler var mı? Hani tavsiyede bulunabileceğiniz bölümler var mı?
Ben aslında bu geleceğin meslekleriyle ilgili şunu söylüyorum hep. Ben biraz daha geleneksel yaklaşıyorum bu konuda. Zaman zaman işte konuşulur, bir anda böyle internette yayılır, işte geleceğin mesleği bunlar, bunları tercih edin.
Evet, evet.
Bununla ilgili de hep şunu anlatırım. Valla bazı geleceğin meslekleri ben çocukken, ben üniversite sınavına girerken bile aynıydı. Onlar için o zamanlarda geleceğin mesleği deniyordu ve halen o gelecek gelmedi. Dolayısıyla ben bu anlamda biraz daha geleneksel yaklaşıyorum ve şunu söylüyorum bütün öğrencilerime. Eğitim geleceğin mesleğidir. Çünkü gelecekte de var olacak. Sağlık geleceğin mesleğidir. Bugün var, gelecekte de var olacak. Yine mesela daha böyle somut kalıp meslekler, aşçılık gibi, itfaiyecilik gibi farklı gelebilir belki şu an ilk duyan insanlar için ama bunlar da geleceğin mesleğidir. Yine mesela evet var olacağını bildiğim meslekleri daha geleceğin mesleği olarak değerlendiriyorum.
Ya hayat var oldukça bunlar olacak.
Yani mesela dediğim gibi mesela din görevlisi, imamlık geleceğin mesleğidir. Çünkü gelecekte de var olacak. Dolayısıyla bu tip meslekleri daha geleceğin mesleği olarak görüyorum. Belki insanlara farklı gelebilir ama ben bu anlamda böyle düşünüyorum.
Evet. Yani noktasal bölüm değil de alan geniş çerçevede bakmak lazım.
Evet. Daha alan, daha somut mesleklerin daha ileriye dönük devam edeceğini düşünüyorum.
Evet. Şimdi bu tercih süreci hala devam ediyor. Vakıf üniversitelerinin tercihleri bu yıl sizce düşer mi? Çünkü bu son yaşanan darbe girişimi sonrasında FETÖ'ye ait olan özel vakıf üniversiteleri kapandı. Bu biraz da özel üniversitelere, vakıf üniversitelerine karşı toplumun güvenini sarstı. Bu sarsılan güven tercihlerde devlet üniversitelerine ilgiyi artırır, özel üniversitelere ilgiyi düşürür mü? Siz nasıl görüyorsunuz?
Tabii bir miktar etkisi olacağı muhakkak ama şunu da göz ardı etmemek lazım. Zaten o malum Yapıyla ilgili üniversiteler tümden kapatıldı. Onlarla ilgili bir konu oluşmadı. Yine öğrenci mağduriyetleri de olmadı. Onlar hani farklı şekillerde çözüme gidilerek oradaki öğrenciler nakil hani taşındılar.
Evet, devlet üniversiteleri nakil, evet.
O anlamda taşındılar. Bu noktada tabii ki bir miktar etkisi olabilir ama şunu da göz ardı etmemek lazım. Yine pek çok öğrenci vakıf üniversitelerini tercih edecektir. Hem bölüm itibariyle hem koşulları itibariyle, avantajları itibariyle pek çok farklı seçeneği nedeniyle özel vakıf üniversitelerini tercih edeceklerdir. Burada yaklaşık bir 15.000 civarı kontenjanda kapanmış oldu tabii olarak. Bu genel anlamda bir miktar bir etki edecektir. Ama çok ciddi anlamda büyük bir olumsuzluk oluşmayacaktır. Çünkü zaten genel anlamda da her yıl vakıf üniversitelerinin kontenjanlarının belli bir bölümü boş kalıyordu. Orayı öğrenciler tercih etmiyordu. Zaten tercih edilmeyen kısmı da hesaba katarsak bu anlamda çok büyük bir etkisi olmayacak. Ben yalnız adaylara şunu hatırlatmak istiyorum. Özellikle vakıf üniversitesi tercih edecek adaylar kılavuzun son bölümündeki özel koşulları dikkatle okusunlar. Hatta imkan varsa mutlaka onlara telefonla da ulaşarak bazı şeyleri detaylı bir şekilde sorsunlar. Çünkü özel üniversite tercihlerinde zaman zaman bu tip sıkıntılar yaşayabiliyoruz. Hani daha özel şartları net bilmediği için aday sonradan hani bir anlamda aşama aşama bilgi sahibi olmak gibi şeyler olabiliyor. Burada özel üniversiteyi tercih ederken kılavuzu dikkatle okumakta fayda var. Onun dışında yine tercihlerini yapabilirler.
Evet, şimdi önemli bir süreç dedik. Bu önemli süreçte önemli karar alması gerekiyor. Siz kurum olarak, İbn Sina Okulları olarak kendi bünyenizde eğitim görmemiş öğrencilere de bu hizmeti sunuyor musunuz? Yani şu an bizi izleyen bir izleyicimiz ailesiyle birlikte okulunuza geldiğinde onun da tercihlerine yardımcı oluyor musunuz?
Tabii ki, tabii ki tercih konusunda her öğrencimize katkı sağlıyoruz. O konuda gelip bizden danışmanlık hizmeti alabilirler. Hiçbir sıkıntı yok ve şuna da inanıyorum, her zaman için tercih yapmadan önce gerçekten ince eleyip sık dokuyup gerçekten dikkatle karar vermek gerekiyor. Öncelikle şunu özellikle söylemek istiyorum. O 24 tercihi yaptığınız anda 24 tercihin 24'ünün de size gelebileceğini hesaba katmak gerekiyor.
Evet. Ya gelmez deyip son sıralara hiç istemediği sadece dolsun diye bölümler yazılıyor.
Sakın ola şöyle düşünmeyelim. Evet, evet, evet. Onlar şu tür sonuçlara yol açıyor. Ya diyor işte ben son tercihime yazmıştım, geldi. İşte ben de ne yapayım, dondurdum. İşte başka bir yıl, bu kez farklı sonuçlar ortaya çıkıyor. Tekrar sınava girdiğinizde okul başarı puanınız yarıya düşüyor. Hem de belki de oraya gitmek isteyen, canı gönülden gitmek isteyen bir adayın da önüne geçmiş oluyorsunuz. Dolayısıyla bu anlamda özellikle tercih yaparken 24 tercihinde çok önemli, dikkatle yapılması gerekiyor. Okulumuzda da şu anda bu tercihler konusunda tüm ekibimiz hani bir faaliyet gösteriyor. Eğer bu konuda yardım almak isterlerse mutlaka gelsinler.
görüşsünler. Mesele başta da söyledik, bir tercih robotu olayı değil, rakamsal bir olay değil. Geleceğe yönelik bir karar aşaması bu. Bunu da dikkatle yapmakta fayda var.
Peki okulunuz nerede? Gelmek isteyen izleyicilerimiz olabilir.
Okulumuz Ankara yolu üzerinde, hani Viyadük Köprüsü malum, Viyadük Köprüsü'nü geçtikten sonra hemen Ankara yolu üzerinde 12. kilometrede Görgü Köyü mevkiinde gelmeleri halinde kampüsümüzde bu hizmeti veriyoruz.
Evet. Son birkaç dakikamız kalmış. Şunu sormak istiyorum. Bu yıl tercih yapmayı artık kafasından silen, yani tercih yapmayacağım, tekrardan hazırlanacağım diyen öğrencilere ilk tavsiyeleriniz ne olacak? Yani ne zaman başlamalılar çalışmaya?
Tabii Türkiye'de hazırlanmamak da çok can sıkıcı bir durum değil. Neticede şunu göz ardı etmemek lazım. Türkiye'de zaten her yıl yeniden sınav yapılıyor. Malum Mart ayında yeniden YGS olacak. Aslında bir yıl bile yok.
Evet.
Yani diğer sınava da çok uzun bir zaman yok. Dolayısıyla eğer kararımızı tercih yapmamak şeklinde oluşturduysak bence geçmiş tecrübemizi de hesaba katarak, bir önceki yıl ya da yılları hesaba katarak bir an evvel hani çok fazla yarını işte hani tabiri caizse öğrenci diliyle ya işte bayramdan sonra başlayacağım, işte sezon sonunda başlayacağım, bu tür şeylere girmeden hemen şimdi, yarın dememek lazım, bugün demek lazım, bugün başlamak lazım.
Evet. Efendim çok teşekkür ediyorum. Bu önemli süreçte öğrenci adaylara ve onların ailelerine bu bilgileri verdiğiniz için.
Rica ederim. Rica ederim. Çok teşekkür ederim. Bütün adaylara yaşamları anlamında güzel bir tercih olmasını ve hayırlısı olmasını diliyorum.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Evet değerli izleyenler, bugün konumuz YGS tercihleriydi. 29'unda başlayan tercih süreci 3 Ağustos Çarşamba günü saat 24'e kadar devam edecek. Tercih yapmış olanlara ve yapacak olan adaylara da eğitimci Cengizhan Kaya ile birlikte bir takım bilgiler verdik. Tabii çok önemli bir dönem, hayati önem taşıyan bir süreç. Hocamızın da söylediği gibi her şeyi düşünmek lazım ve tüm düşüncelerin sonunda hangi mesleği yapmak istiyorsak o alanda tercihler yapmak lazım. Bugünün de mesajı bu olmuş olsun. Bizden bugünlük bu kadar. Yarın haftanın ikinci gününde güzel bir salı sabahında saatler 8.30'u gösterdiğinde biz yine gündemi anlatmak adına sizin karşınızda olacağız. Günün konuyla da yine programımızı tamamlamış olacağız. Yarına kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ağzınıza sağlık. Teşekkür ederim.